Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sevgi, Parfüm kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda kadınlar için sonbahar aylarında kullanıma uygun olan 10 tane kadın parfüm önerisinden bahsetmiştim. Bu videomuz ise söz verdiğim gibi erkekler için sonbahar aylarında kullanıma uygun olan parfümler üzerine olacaktır. Eğer kanalıma ilk defa denk geldiysen, bu video bir yerlerde tesadüfen karşına çıktıysa, kanalıma yeni gelenler için kısaca ben kimim, bu kanalda ne tarz içerikler üretiyorum, sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Bu kanalda arkadaşlar bolca parfümlerle ilgili içerikler bulabilirsiniz. Çünkü birçok dünya markası parfümlerine hem ben sahibim hem kokularını biliyorum. Birçok firmadaki muadillerini biliyorum. Dolayısıyla karşılaştırmalar yapabiliyorum sizler için. Çünkü biliyorum mağazaya gittiğiniz zaman özellikle parfümlerde bu kadar pahalı ürünler olduğu için karşınıza direkt satıcı geliyor. Ne istiyorsunuz? Ne tarz bir şey bakmıştınız diyor ama siz ona tam olarak kendinizi ifade edemiyorsunuz. O sizi anlamıyor. Belki birazcık da yorulmuş olabiliyorlar. Bu anlamda yanlış tercihler yapabiliyoruz ve bunun sonucunda da çok yüklü miktarlar vererek aldığımız parfümlerin sonucu hüsran olabiliyor veya bize uymayabiliyor. Bu anlamda ben de elimden geldiğince size parfümler hakkında bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım içeriklerim hoşunuza gider. Lütfen beğenirseniz bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve hemen lafı uzatmadan ilk parfüm önerimle başlamak istiyorum. Sizlere ilk önerim Bvlgari Man Wood isimli parfüm. İsminden de anlaşılacağı üzere son derece odunsu tarzda kokan bir parfüm. Tabiri caizse ciğer açan cinsten dediğim parfümlerden birisi. Ben bu tarz parfümleri gerçekten çok seviyorum. Çok da maskülen buluyorum. Özellikle Bvlgari Wood için çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Son derece erkeksi bir havası var bu parfümün. Ve içerikleri o kadar güzel, o kadar böyle fresh ki. Fresh şu anlamda fresh, birazcık ağırlığı bulunan da bir parfüm. Yani öyle çok hafif, kolonya tarzında uçucu olan bir parfümden kesinlikle bahsetmiyoruz burada. Zaten açılış notalarımızda içerisinde limon, portakal, greyfurtların karışımı var parfümün içerisinde. Ama parfümün ağırlığı kesinlikle bu şekilde ilerlemiyor. Çünkü orta notalarda devam eden bir selvi notası var. Selvi notasının baskınlığı var. Eğer selvi gibi ağaç türevleri, ağaç tarzı kokulardan hoşlanıyorsanız Bvlgari Wood tam size göre diyebilirim. Bu parfüm belki hani yaş olarak biraz hani genç kişilere hitap etmeyebilir. Birazcık daha böyle oturaklı bir imaj veriyor bana. Çünkü diyorum ya çok böyle maskülen bir tarz yansıtıyor çünkü bu parfüm bana. O nedenle bu parfüm birazcık daha 30 yaş üzeri olan kişiler için uygun diyebilirim. Birazcık daha böyle esmere dönük cilt tipi için bence çok daha güzel olacaktır. Çok daha kalıcı olduğuna inandığım bir parfüm. Bu tarz parfümleri Hermes gibi parfümlerden hoşlanıyorsanız eğer alternatif olarak düşünebilirsiniz. Bvlgari Wood Hermes kadar bir keskinliğe sahip değil ama yine de onunki gibi bir havada odunsuluk içerdiğini unutmayalım. Bir başka odunsu parfüm önerim sizlere Burberry'nin Classic For Men isimli parfümü.
Yani bu parfüm öyle artık klasik efsanevi bir parfüm ki bence yani bu parfümü bıkmadan, usanmadan sürekli kullanabilirsiniz. Hatta sürekli kullanabileceğiniz bir parfüm arıyorsanız da o kesinlikle Burberry olabilir. Klasik böyle İngiliz stilini yansıtan bir parfüm. Ben bu parfümün iş hayatında kullanılmasını kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. Hem çok fresh bir parfüm hem de son derece kalıcılığından memnun olacağınız bir parfüm diyebilirim. Başlangıç notalarımızda bergamot, nane gibi notalar var, lavanta gibi notalar var. Ki ben lavanta notasını erkek parfümlerinde çok beğeniyorum. Oldukça fresh ve iyi geldiğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz lavanta gibi notalar, lavanta gibi esansiyel yağlar zaten sadece yağ olarak bile kullanıldığında insanı çok iyi hissettiriyor. Nane notasını ben parfümlerde çok seviyorum. Çok ferah bir etki yaratıyor ve çok da bence kalıcılığını da arttırıyor. Parfümümüzün orta notasında sandal ağacı, meşe yosunu gibi notalar da bulunuyor. Meşe yosunu genelde parfümlere biraz daha böyle isli bir hava katıyor. Sanki parfümü kokluyorsunuz ama böyle kalacakmışsınız gibi bir his yaratıyor olabilir. Genelde parfümlerde bu şekilde kullanılıyor ama Burberry için bence o şekilde değil. Parfümün enerjisine, canlılığına can katmış diyebilirim. Çünkü burada diğer yan kullanılan ürünlerin önemi gerçekten çok büyük. Bitiş notalarımızda ise klasik vanilya notalarının ağırlığını görüyorsunuz ki burada gerçekten çok iyi bir tercih oluyor. Çünkü diğer ürünlerin hepsi çok fresh kaldığı için bunları birazcık alaşağı edecek bir notaya ihtiyacımız var. Burada da vanilya gerçekten çok önemli ama genel koku bütünlüğünü bozmuyor asla. Onu birazcık daha dinamik tutmasını sağlıyor bence. Burberry biraz daha yaş grubu olarak sanki daha böyle 25 yaş civarı, işte 20'li yaşlı erkekler için çok ideal olduğunu düşündüğüm bir parfüm. Özellikle daha açık tenli olan beylere kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi tüm zamanların vazgeçilmez favori erkek parfümlerinden birisi. Bir sonraki parfüm önerim sizlere benim sıcak baharat kokusu diye nitelendirdiğim Armani'nin Attitude isimli parfümü. Attitude'ün aslında bence değeri çok fazla bilinmiyor. Çok fazla tercih edilen bir parfüm değil. En azından ben çevremde bu parfümü çok fazla duyumsamıyorum. Çok da fazla satıldığını da düşünmüyorum açıkçası. Parfümümüzün başlangıç notalarında kahve çekirdeği ve limon gibi notalar bulunuyor. Biliyorum size birazcık enteresan gelmiş olabilir, limon ve kahve ne alaka diyebilirsiniz. Ama inanın kokunun bütünlüğü o kadar güzel duruyor ki limon ve kahvenin birleşimi gerçekten çok hoş bir parfüm. Parfümümüzün orta notalarında lavanta ve kakule notalarını görüyoruz. Gördüğünüz gibi lavanta erkek parfümlerinde çok fazla tercih ediliyor. Çok fazla popüler bir içerik diyebilirim sizlere. Attitude'ün havasını kesinlikle oldukça sportifleştiriyor. Parfümümüzün bitiş notalarında ise patchouli, amber ve sedir ağacı notaları karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi içerik çok çok güzel. Ben hatta bu parfüm için şöyle bir tanımlama yapıyorum. Kadınlarda Versace'nin Christian Dior neyse erkekler için de Armani'nin Attitude aynı şekilde diye. Gerçekten çünkü ikisi de sıcak baharat parfümü. İkisi de böyle ilk sıktığınız zaman Attitude'u çok fazla beğenmeyebilirsiniz ama bu parfüme şans verin. Çünkü bekledikten sonra açılıyor. Bekledikten sonra performansı ortaya çıkıyor. O zaman hoşunuza belki gitmeye başlayabilir.
Ve kalıcılığından da çok memnun olacağınıza inandığım bir parfüm. Bu parfümde 20 yaş üzeri bütün erkekler çok rahat bir şekilde tercih edebilirler diye düşünüyorum. Bu parfümde de ten olarak daha böyle ne çok açık tenli olan ne de çok esmer olan orta tenli, buğday tenli kişiler için bence çok ideal olabileceğini düşündüğüm ortalama bir parfüm. Bir sonraki parfüm önerim sizlere. Benim ağır abi kokusu diye nitelendirdiğim, aynı zamanda çok da klas olduğunu düşündüğüm bir parfüm. Gucci by Gucci, Gucci'nin klasik erkek parfümü. Zaten Gucci'nin parfümlerinde böyle bir özellik var. Kalıcılık performanslarından çok ama çok memnun kalabileceğiniz parfümler. Parfümümüzün başlangıç notalarında bergamot ve selvi gibi notalar var. Bu parfüm aslında biraz daha böyle aromatik tobacco tarzında, yani tütsülenmiş de bir hava veriyor. Parfümümüzün orta notalarında tütsü ve yasemin notaları var. Zaten dediğim gibi tütsü havasını bu parfümden hissediyorsunuz. Yasemin de güzel bir çiçek kokusudur. Aynı zamanda afrodizyak bir etki de uyandırır. Bitiş notalarımızda ise patchouli, olibanum, amber ve deri gibi notalar var. Benim burada aslında olibanum çok dikkatimi çekti. Çünkü olibanum gerçekten bu parfüm için değerli bir içerik. Neden? Hem parfümün baharatsı havasını destekliyor ve aynı zamanda buradaki esansiyel yağları, diğer bütün kullanılanları, yaseminleri, selvilerin hepsini çok iyi şekilde kokunun içerisine hapsediyor. Yani ömrünü uzatıyor. Çok daha kalıcı olmasını sağlıyor diyebilirim. Yani olibanum içerikli parfümlere dikkat ederseniz zaten genelde böyle hepsinin kalıcılıklarından, performanslarından memnun kalabileceğiniz parfümler. Ben bu parfümü özellikle iş hayatında kullanılmasını çok tavsiye ediyorum. Günlük olarak çok güzel bir biçimde kullanılabilir. Zaten tam da mevsimi geldi. Tam bir sonbahar parfümü. Benim fresh baharat diye değerlendirdiğim Gucci by Gucci'ye göre biraz daha yaş olarak, yaş sınıfı olarak daha küçük yaşlı erkeklere hitap ettiğini düşündüğüm bir parfüm. Diesel'in Only the Brave isimli parfümü. Bu parfüm dediğim gibi fresh baharat kokusu. İçerisindeki limon notası gerçekten çok önemli. Çünkü buradaki limon notaları, kullanılan limonlar çok özenle seçilmiş. Amalfi kıyılarından özellikle seçilmiş bu parfümde. Ve limonun baskınlığını parfümün her yerinde hissediyorsunuz. Çok fazla tekrar edilen bir nota olmamasına rağmen kokunun genelinde o kadar muazzam bir etkisi var ki gerçekten bunu hissediyorsunuz. Bunun yanı sıra portakal gibi içerik var. Orta notalarımızda sedir ağacı, kişniş ve menekşe gibi notalarımız var. Benim en çok aslında baz notası dikkatimi çekti. Çünkü baz notasında Strax gibi bir nota var. Ki bu gerçekten çok güçlü. Parfüm biraz daha oryantal havada olmasını sağlıyor. Aynı zamanda kalıcılığını da arttırıyor ve bence parfümün biraz daha yaşını küçültmesini sağlayan içerik bu diyebilirim sizlere. Yanı sıra içerisinde amber gibi nota var. Amberi zaten biliyorsunuz tatlımsı bir efekt oluşturan bir parfüm. Tam olarak çikolata demesem de çikolatagiller familyasından diyebilirim. Ama parfümün genel havası tabii ki böyle değil. Daha dediğim gibi fresh baharat tarzında. Çünkü limonun çok büyük bir baskınlığı var. En başında da söylediğim gibi. Bu parfümü dediğim gibi daha yaşı küçük olan erkeklere, hem böyle baharat kokularından hoşlanıyorum ama işte böyle yaşıma da yaş katmasın, İşte böyle girdiğim ortamda insanları çok da rahatsız etmesin ama dozajında bir baharat olsun derseniz Diesel'in Only the Brave'i kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum. Özellikle liseye giden arkadaşlarım varsa, bu videoyu izliyorlarsa sizlere Only the Brave'i mutlaka tavsiye ederim. Bazen videolarda konuşurken arkadaşlar çok böyle dağılıyorum. Daha doğrusu birazcık telaffuzumda dağılmalar oluyor. Farkında olmadan yaptığım bir şey. Bazen şey yazıyorlar işte. Bu son zamanlarda birazcık böyle denk geldi de. Genelde çünkü olmuyordu. Muhtemelen böyle bir örgütlü bir teşkilat var. Böyle beni birazcık kötü göstermek için çalışan. Yani ben genelde zaten kötü yorum, olumsuz yorum gelse de silmiyorum. Teşekkür edip geçiyorum. Zaten umursamıyorum bile. Yani şöyle, bunun için moralimi bozmam. Birisi bana orada kötü bir şey yazdığı zaman ben bundan etkilenip direkt böyle modunu düşürebilecek bir insan değilim. Çok hani her zaman güler yüzlü ve pozitif bir insan oldum. Bunu çevremdeki beni tanıyan herkes bu şekilde söylüyor. Ama şöyle arkadaşlar, bazen diyorlar ki işte böyle yabancı sözcük telaffuzlarında özellikle şunu yazıyorlar bana Türk kullanıcılar. Çünkü bu kanalı takip eden yabancı abonelerim de mevcut. Onlara da aynı şekilde geri dönüşler yapıyorum. Ama şöyle, Türk kullanıcılar bana şunu yazıyorlar. Yani işte sen o kelimeyi okumayı bilmiyorsun, telaffuz etmeyi bilmiyorsun, yanlış söylüyorsun. Hani Türk bir kullanıcıdan geldiği zaman bana birazcık şey geliyor, komik geliyor açıkçası. Yani neden özellikle bu tarz şeylere takılıyoruz, neden böyle inceliklere takılıyoruz? Sonuçta ben bir şey söylemek istiyorum, doğru veya yanlış, ama onu bir şekilde demek ki doğru bir şekilde söylüyorum ki o karşımdaki insan onu anlayabiliyor. O hani bunu bozuntuya vermiyor veya sıkıntı yapmıyor. Ama Türk kullanıcılarda nedense böyle bir şey var. Eğitim almayı gerçekten çok seven bir insanım. Ve arkadaşlar benim C1, C2 seviyesinde dil bilgim var İngilizce. Yani yanlış hatırlamıyorsam 2014-2015 senesinde o civarlar ben mesela İsveç'e gitmeden önce İsveç'in resmi dili İsveççe. İstanbul'da dedim ki yani benim İsveççe öğrenmem lazım. Benim hani birazcık anlaşabilmem için bunun altyapısını kurmam lazım. Ben o zamanlar mesela İstanbul'da İsveççe kursu bulamamıştım. Ve dil kurslarından şöyle bir tavsiye aldım sonrasında. Dediler ki Almanca bilenler, Almanca öğrenenler İsveççe aynı dil ailesi, İsveççe, Norveççe bunlar çok yakın dil aileleri ve ortak kelimeler var. Yani Almanca konuşabiliyorsan, anlıyorsan eğer İsveççeyi de anlayabilirsin. Şöyle aslında hani çok da fazla hani dil bilgisi konusuna girmek istemiyorum ama yani benim Almanca bilgim de var arkadaşlar. Çat pat İsveççe bilgim de var. Yani hani bunu birazcık hani söyleyince karşımdaki kişi sen işte dil bilmiyorsun falan diye hani konuşunca bana Yani ne bileyim, çok komik geliyor açıkçası. 27 yaşındayım. Ondan fazla farklı ülkede bulunmuş bir insanım.
Daha bakın gel.
Gerçekten hani şu anlamda söylemiyorum. Karşımdaki kişiyi ezmektir, hor görmektir, aşağılamaktır anlamında söylemiyorum ama yani bunların bilinçli olarak kötülemek maksatlı, sırf hani kötü yorum yazmak olsun diye yapıldığını düşünüyorum. Yani söylediğim gibi arkadaşlar bu şekilde ve ekstra hani eklemek istediğim şu da var. Bana diyorlar ki mesela sen kendine parfümörüm diyorsun ama sen parfümör değilsin, olamazsın. İşte bu şekilde konuşamazsın. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Ülkemizde parfümörün meslek tanımı yok. Ama şöyle bir durum var. Kozmetik üretim yönetmeliğine göre, yani Sağlık Bakanı'nın da onaylamış olduğu ve hani siz bu işi ticari anlamda yapıyorsanız eğer, ben aslen tıbbi biyoloğum, yani sağlıkçıyım arkadaşlar. Sizin bu meslek mensubu kişi olmanız gerekiyor veya bir kimyager olmanız gerekiyor. Ama direkt olarak işte sen hadi mezun oldun, hadi bakalım sen git bunu yap, yapamazsın. Çünkü onda da şöyle bir şart var. Bir sene boyunca bu meslekte çalışman gerekiyor. Yani bir laboratuvar ortamının tozunu yutman gerekiyor. Yani anlatabiliyor muyum? Senin bir ortamı bilmen gerekiyor ki daha sonrasında o zaman sorumlu olarak bu işi yapabilirsin. Ve benim yaptığım şey, yani bence tam olarak bu parfümör başka ne yapıyordur ki arkadaşlar? Yani parfümör dediğiniz kişi iyi bir buruna sahip olmalı. Bence iyi bir laboratuvar bilgisine sahip olmalı ve bunların yanı sıra sağlık bilgisine de sahip olmalı. Benim bitirme tezim de arkadaşlar botanik üzerine çalışma yaptım. Botanik ve herbaryum üzerine. Yani botanik nedir derseniz bitki bilimi, herbaryumda kurutulmuş bitkilerin saklanmasıyla alakalı bir çalışma. Eleştirileri hani yapmakta da o kişiler haklılar çünkü bu birazcık da benim suçum olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben kimim, ne yapıyorum, ne ediyorum bunu bilmiyorsunuz. Bazısı işte ben bu işi seviyorum, bunlarla uğraşmayı seviyorum. Hani bu tarz firmalarla da çalışabildiğime göre demek ki ben bu işten de anlıyorum. Yani o yüzden bana sen değilsin, sen yapamazsın, sen hani değilsin gibi yorumları ben açıkçası ne bileyim yani çok tuhaf karşılıyorum. Umarım bu da onlara bir cevap olur. Bu konuyla ilgili ilk ve son kez cevabım buydu. Konuyu çok da dağıtmadan ben size en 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 çok sevdiğim, ben de yeri çok ayrı olduğunu düşündüğüm bir parfüm önerisi. Yine tabii ki bu parfümü kullanacağız. 2020'ye damgasını vurdu. Dior'un Sauvage isimli parfümü arkadaşlar. Bu parfüm neden benim için özel? Çünkü ben bu parfümle ilgili sokakta da bir röportaj yapmıştım. Hatırlarsanız çevirip sormuştum Bleu de Chanel mi Dior Sauvage mi diye. Hangisini tercih edersiniz diye.
Ve sanırım 10 kişiden 7'si falan Dior Sauvage'ı tercih etmişti. Gerçekten çok güzel bir parfüm. Meşhur Johnny Depp havasını almak istediğimiz bir parfüm. Sauvage'ı herkese tavsiye ediyorum. Parfümümüzün içerisinde bergamot var, lavanta var, karabiber notası var, nutmeg notası var. Nutmeg nedir derseniz nutmeg içerikli olan parfümlere de aman dikkat diyorum. Çünkü nutmeg'in kokusu birazcık böyle baharatımsı bir hava veriyor parfümlere ve aynı zamanda afrodizyak etkilidir. Jo Malone'un parfümlerinde genellikle nutmeg'i çok fazla kullanıldığını göreceksinizdir. İçeriklere eğer dikkat etme gibi bir takıntınız varsa nutmeg içerikli parfümlere dikkat diyorum. Dior Sauvage benim çok beğendiğim bir parfüm. Hem baharatlı bir havası var, aynı zamanda daha böyle tropikal esintilerle taşıyan bir parfüm. Sauvage'ı mutlaka test edin. Bu parfüm bana birazcık böyle Johnny Depp'in o Karayip Korsanları'ndaki halinde bir aynı profile uyan bir parfümmüş gibi geliyor. Çünkü ben bu parfümü kokladığım zaman tropikal bir ada aklıma geliyor. Bu parfüm bu kokuyu gerçekten çok güzel yansıtıyor. Çok böyle birazcık böyle hafiften isti de bir havası bulunan bir parfüm. Benim çok hoşuma gidiyor. Başka klasiklerden olan parfüm benim çok sevdiğim efsanevi parfümlerden. Armani'nin Acqua di Gio isimli parfümü. Gio'yu elbet duymuşsunuzdur bir yerlerde. Belki koklamadınız ama birilerinde mutlaka bu parfümü duymuşsunuzdur. Gerçekten inanılmaz derecede etkili olan bir parfüm. Bu parfümü ben sabahları koşuya giderim. Her sabah sahile istisnasız yağmur çamur demeden. Bir arkadaş var, sürekli hep böyle tam aynı saatte geçtiğim zaman o da oradan geçiyor bisikletiyle beraber. Yani bisikletiyle oradan geçiyor ya, arkasında o parfüm böyle etkisini öyle güzel bırakıyor, öyle güzel tertemiz kokuyor ki kalıcılığından inanılmaz derecede memnun kalacaksınız. Bu parfümün bende şöyle de bir hatırası var. Hani hep diyorum ya sizlere, kokuların hatırası vardır, hafızası vardır. Ben ne zaman koklasam hep böyle küçüklüğüm aklıma geliyor. Çünkü benim ilkokulda öğretmenim de bu parfümü kullanırdı ve ben onda bu parfümü aldığım zaman gerçekten çok mutlu olurdum. Kendimi çok iyi hissederdim. Çünkü o kadar güzel fresh kokan bir parfüm ki. Yani etrafınızdaki herkese böyle neşe doldurabilecek bir parfüm. Parfümümüzün içerisinde de yok yok bir sürü malzemenin, materyalin karışımı var. Ama genel olarak hissettiğiniz parfümde aldığınız hava daha böyle ozanik, daha akuatik, denizel notalar alıyorsunuz. İçeriklerine de hemen kısaca bakalım parfümümüz. Bergamot var, şeftali var, limon var, neroli çiçeği var. Ki neroli'nin önemi çok büyük burada. Çünkü neroli stres önleyici de bir çiçektir. Diyorum ya, bu parfüm böyle kokladığınız zaman içinize sanki huzur dolacak sizin. Bu parfümü mutlaka tavsiye ediyorum. Belki hani daha küçük yaşlı olan kişilere tavsiye etmeyebilirim ama daha böyle oturaklı beyefendi parfümü diyebilirim aslında bunun için. Daha sanki böyle nasıl desem tam bir ev babası tipine çok uygun bulduğum bir parfüm. Bir başka önereceğim parfüm sizlere aromatik içerikli olan Lacoste'un Red isimli parfümü. Aslında ben bu parfümü kokladığım zaman sanki böyle kadife bir cismi kokluyormuşum gibi hissettiriyor. Sanki ben bu parfümün moleküllerini havada böyle yakalayacağım da elime böyle sürtecekmiş gibi. Yani böyle derimsi süetimsi bir havada hissettiriyor. Neden? Çünkü içerisinde yeşil elma notası var.
Dip notalarımızda patchouli ve vetiver gibi notalar var. Vetiver aslında birazcık da yeni kesilmiş çim gibi toprakvari bir hava sağlıyor. Patchouli de biliyorsunuz daha tatlı bir hava sağlıyor parfümlere. Bu parfümün içerisinde aynı zamanda çam ağacı notası da bulunuyor. Ki güzel bir parfüm. Çok fazla aman aman hani yoğun içeriklere sahip olan bir parfüm değil. Ama etkili bir parfümdür. Orijinalini de zaten piyasada oldukça uygun fiyatlara bulabilirsiniz. Dinamik bulduğum parfümlerden birisi. Bu parfüm de yine hani genç arkadaşlar çok rahat şekilde kullanabilirler. Partiye giderken kullanabilirsiniz. Özel günde, özel davetlerde kullanabilirsiniz. Karşınızdaki kişi size hani en azından pandemi döneminde olduğumuzu saymıyorum ama sarılıp şöyle bir kokladığı zaman böyle kokunuzu içine çekeceklerim. Bence Chanel'in şimdiye kadar çıkarmış olduğu en iyi erkek parfüm diyebilirim sizlere. Chanel'in Bleu de Chanel'siz bir listesi olur muydu? Tabii ki de olmazdı. Çünkü harika bir erkek parfümü. Balzamik etkili, birazcık limonumsu bir havası da bulunuyor. Parfümümüzün içerisinde limon, bergamot notaları var klasik olarak ve bunların yanı sıra sentetik içerikler de bulunduruyor. Nedir onlar? Iso E Super bulunduruyor. Parfümün çok daha uzun süre boyunca tende hapsolmasını sağlıyor. Hem de tabii ki afrodizyak etki sağlıyor. Bleu de Chanel'i direkt ayrı inceleme videosunda da bahsettiğim gibi zaten bazı ülkelerde kullanımı yasak olan bir parfüm. Hani bu şekilde sentetik materyallerinden dolayı. Doğru oranlarda birleştirdiğiniz zaman ben sentetikli parfümlere asla karşı değilim. Sonuçta benim sağlığıma karşı herhangi bir zararı olmayacaksa ve parfümün performansını arttıracaksa neden hayır diyeyim ki? Ve bunun yanı sıra maliyetleri azaltacak. Hani bitkileri toplamakla uğraşmayacaksınız ki bunların hepsi çok çok uzun süren süreçler, beklemesiyle uğraşmayacaksınız ve en önemlisi de bence hani doğa üzerindeki her şeyi sınırsızca tüketmeyecek olmamız. Bu anlamda bence sentetik materyallerde kullanılabilir. Çok da güzel oluyor parfümlerde. Bleu de Chanel'de bunlardan çok güzel bir örnek. Parfümümüzün içerisinde labdanum özü de bulunuyor. Labdanum da birazcık amber kokusunu taklit eden bir bileşik diyebilirim aslında sizlere içerik olarak esansiyel yağı üretildiği zaman. Ve parfümde çok iyi bir sabitleyici özelliğe de sahip. Bu anlamda hani Bleu de Chanel'in kalıcılığından da memnun kalacaksınızdır kesinlikle. Bleu de Chanel'in ben açıkçası çok da yaşı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani daha böyle balzamik, limonumsu tarzda bir havası, aurası olduğu için bence her yaştan kişi çok rahat kullanabilir. Sadece hani doğru oranlarda kullanması önemli. Ya işte bu parfümü ilk kokladığınız zaman size böyle hafif gelebilir. Buna aldığınızda asla hani böyle baştan aşağı bu parfümü bulamayınız. Doğru oranda kullanmayı tercih edin daima. Daha yaşı küçük olan kişiler bu parfümden işte atıyorum 3-4 fıs kullanıyorsa daha ileri yaşlı olan beyler işte o zaman kendilerine bulayabilirler bu parfümü.
Tamamen bu parfümün bence oranını siz belirleyebilirsiniz. Çok güzel bir parfüm, sizlere tavsiye ediyorum. Gündelik hayatta çok güzel bir biçimde kullanabilirsiniz. Bu parfümde amberimsi tarzda kokulardan kopamayanlara gelsin. Ben hep size diyorum ya, erkeklere çok yoğun çikolatalı tarzda kokulardan uzak durun. Kadınlar erkeklerde bu tarz kokuları algılamak istemezler. Kadınlar daha temiz kokulardan hoşlanırlar diye. Ama yine de kendine söz geçiremiyorsan, bir oranda amber olsun benim için dersen, çok da aşırıya kaçmasın dersen bence Dylan Blue çok güzel bir parfüm alternatifi bunun için. Parfümümüzün başlangıç notalarında denizel notalar, bergamot, greyfurt ve incir yaprağı notası bulunuyor. Ki incir yaprağı ile ilgili artı parantez açmak istiyorum. Çok güzel bir kan şekeri düzenleyicidir. Özellikle glisemik endeksinizle ilgili problemleriniz varsa incir yaprağını çok tavsiye ederim. Ya ben parfümlerde içeriklere bakmayı aslında bu yüzden de çok seviyorum. Aldığımda bana hissettirdiği o kokusu, o enerjisi, onu ben tüketmeyeceksem bile benim vücuduma bana çok iyi geliyormuş gibi geliyor. O yüzden sizlere hani böyle çok böyle dikkatimi çeken içerikler varsa onlar için artı parantezler açmaya çalışıyorum. Dylan Blue'nun içerisindeki incir yaprağı da. Bu notalarımızda menekşe yaprağı, papyrus ağacı yaprağı ki o ne derseniz hemen sizlere artı parantez açıyorum. Yeniden papyrus kelimesi zaten bir yerden size mutlaka tanıdık gelmiştir. Papyrus yani ilk yazının kullanıldığı, yazının yazıldığı ağacın gövdesinden elde edilen materyal ki yazıyı tutmuş, kokuyu mu tutamayacak çok güzel bir koku sabitleyicidir. Diğer esansiyel yağlarla birleştiği zaman teninizde muhteşem uzun kalıcılık sağlayacak olan bir içerik maddesi. Bitiş notalarımızda ise patchouli, karabiber ve ambroksan notaları var. Ambroksan yine sentetik bir materyaldir. Amberimsi tarzda kokuyor. Biliyorsunuz yine parfümümüzün kalıcılık oranını arttırıcı bir içeriktir. Benim sizlere sonbahar erkek parfümü önerilerim bunlardı. Umarım parfüm videolarım hoşunuza gidiyordur. Lütfen beğeniyorsanız beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza söyleyin, çevrenize söyleyin. Parfümle alakalı böyle böyle ilgilenen birisi var derseniz beni inanın çok mutlu etmiş olursunuz. Yaptığım şeylerin karşılığını görmek beni çok mutlu ediyor. Bir sonraki videolarımda aslında birazcık daha böyle kimyasal konulara da girmeyi düşünüyorum. Yani örnek verecek olursam parfüm nasıl yapılır? Yani bana şöyle mesajlar geliyor son zamanlarda. Bana formül verir misiniz falan. Yani diyorum ki hani çok hani şey yapamam ben size. Hani bu kadar detaylı bir şey yazmam mümkün değil. Yani nasıl formül vereyim ben size? İşte şey söylüyorlar, bazı kimyasal içerikler söylüyorlar. Bundan işte şu kadar koysam yeterli mi falan. <laughs> Yani diyorum tabii ki hani ben size böyle bir şey söyleyemem ama evde basit malzemelerde kendiniz yapabileceğiniz parfüm nasıl yapılır tarzında videolar gelsin mi mesela? Hani bu tarz fikirlerinizi çok merak ediyorum. Bana yazarsanız, bu videonun altına yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.